Aşık Edebiyatı. 16. yüzyıldan itibaren görülmeye başlanan aşıklık, Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahiptir. Birçok sosyal etkinlikte saz çalıp şiirler söyleyen aşıklar çeşitli hikayeler anlatmışlardır. Halk diliyle ve hece ölçüsüyle söylenen bu şiirlerde genellikle yarım kafiye kullanılmıştır. Zaman zaman Arapça ve Farsça kelimeler, divan edebiyatı nazım biçimleri ve aruzu da kullanan aşıklar bireysel ve toplumsal konuları işlemişlerdir. Şairler şiirlerini cönk adı verilen defterlerde toplamışlardır. Aşık edebiyatı nazım şekilleri. Koşma. Koşma sevgi, doğa, türlü acılar, yiğitlik gibi konuları işler. Bu konular 11'li hece ölçüsüyle söylenir. 11'li hece ölçüsüyle söylenir ve iki farklı kalıpta karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Durakta 6 artı 5 ve 4-4-3 kalıplarıyla, hecenin 4-4-3 kalıbıyla söylenebilirler. En az 3, en fazla 12 dörtlükten oluşurlar koşmalar. Son dörtlükte ozanın adı yer alır. Kafiye düzeni ise ABAB, CCCB, DDDB şeklindedir ve belli bir ezgiyle söylenir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda karşılığı koşuktur. Divan Edebiyatı'ndaki ise gazeldir. Koşmalar konularına göre dörde ayrılırlar. Güzelleme, taşlama, koçaklama ve ağıt. Güzellemede adı üstünde aşk, hasret, ayrılık, doğa sevgisi gibi konular işlenir. Taşlamada ise bir kimseyi yermek, eleştirmek yani toplumun bozuk yönlerini eleştirmek amacıyla yazılır. Divan edebiyatındaki karşılığı hicviyedir. Hicivler bunlara benzer arkadaşlar. Koçaklama, coşkun ve yiğitçe bir üslupla savaş ve dövüşleri anlatan şiirlerdir. Ağıt ise hepimizin bildiği gibi bir kişinin ölümünden duyulan acıları ifade eder. Varsağı. İlk olarak Toroslar'da yaşayan Varsak boyunun ozanları tarafından özel bir ezgiyle söylenmiş şiirlerdir. Müziğinde ve sözlerinde meydan okuyan erkekçe bir hava vardır. Bre, behey, hey hey gibi ünlemlere varsağı da sıkça rastlanır. Varsağı hece ölçüsünün sekizli kalıbıyla söylenir. Dörtlük sayısı ve kafiye düzeni koşmadakiyle aynıdır. Hayattan ve kaderden şikayet başlıca konusudur varsağının.
Destan. Halk şiirinin en uzun nazım biçimi olan bu türde yiğitlik, savaş, deprem, yangın gibi toplumsal açıdan önemli konular işlenir. Destanın nazım birimi dörtlüktür. Dörtlük sayısı ise sınırsızdır. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle yazılır destanlar. Kafiye örgüsü yine varsada olduğu gibi koşmaya benzer. Semai. Sevgi, doğa ve güzellik gibi konular işlenir semailerde. Semailerin hecenin sekizli ölçüsüyle, kalıbıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Koşma gibi kafiyelenir ve en az 3, en fazla 5-6 dörtlüklerden oluşur semailer. Leb değmez yani dudak değmez. İçinde B, P, F, M, V gibi dudak ünsüzleri bulunmayan sözcüklerle yazılan şiirlere leb değmez denir. Halk edebiyatında saz şairleri arasında karşılaşmalı olarak da yapılır. Yani iki şair karşılıklı olarak atışır. Atışırken içinde bu harflerin bulunmadığı şiirler söylerler. İki dudağı arasına iğne koyan şair içinde dudak ünsüzü bulunmayan dizeleri okur. Yanılırsa iğne dudağına batacağı için hünerini böylelikle göstermiş olur. Aşağıda arkadaşlar leb değmez örneğini görüyorsunuz. Bu şiirin içerisinde yukarıda verdiğimiz dudak ünsüzlerinden herhangi birisi bulunmamaktadır. Hoyrat. Hoyrat, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da özellikle Diyarbakır, Elazığ, Şanlıurfa ve Irak Türklerinin yaşadığı Kerkük'te çok yaygın olarak kullanılan bir uzun hava türüdür arkadaşlar. Yiğitlik ve mertlik duygusu veren bir söyleyişi vardır. Sevgi, sevgili, gurbet, keder, yas, umut, özlem, doğa, nasihat gibi konular işlenir hoyratta. Hecenin yedili kalıbıyla yazılır hoyratlar. Gördüğünüz gibi farklı duraklarda yazılıyor. Yedili kalıbı ama farklı durak şekilleri var. Genellikle dörtlüklerden oluşur. İlk dizeleri eksik hecelidir. Kafiye örgüsü AAXA şeklindedir. Genellikle cinaslı kafiye kullanılır.